İşimiz olsun.
Fotoğrafa baktık mı?
Olsun yine çeksin. Evet, merhaba de hadi.
Onlarla ilgili e, Sayın Genel Başkan Yardımcımız S T K'ları ziyaret edecek. E, zaten e, örgüt olarak biz tanıyoruz. E, bu gelişinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum.
Bugün gelinen noktada ekonomik buhran artık derinleşti. Krizden buhrana, buhrandan derin yoksulluğa doğru evrilmeye başlandı. Maalesef hala iki bin on sekizde çözüm noktasında milletin iradesinden, milletin içinden uzaklaşmış olan saray iktidarı hala vatandaşı dinlememekte, vatandaşın yaşadığı ekonomik buhran nedeniyle derin yoksulluğu bilmemekte, bilmek dahi istememektedir. Gerçi ekonomik buhran, buğday üretimindeki büyük sorun ve buğday üreticisinin desteklenmemesi, desteklenmeyi bir kenara bırakın, ithalat lobileriyle buğday üreticisinin umutlarını kıran bu iktidar, korkarız ki kuru ekmeği dahi bu milletin bulamayacağı günlere doğru hızla hepimizi evirmeye, hepimizi sürüklemeye çalışmaktadır. Biliyoruz, buğday üretiminde, özellikle sert buğday üretiminde Mardin seksen bir içerisinde ilk beşinci altıncı sıralarda yer almakta. Ekiyorsunuz, üretiyorsunuz ama ektiğinizi, ürettiğinizi maalesef gereken karşılığını bulamadığınız için artık yeter deme noktasına geldiniz. Gübre fiyatları aldı başını gitti. Mazot fiyatları desen füze oldu uçtu. İlaç fiyatları aldı başını gitti. Tabii bir de burada elektrik fiyatları var. DEDAŞ denilen bir kurum Mardinli üreticilere, Mardinli yurttaşlarımıza zulmetmeye devam ediyor. Mardinli çiftçilerimiz üretmek, ürettiğinin karşılığında da karnı doyuracak ve refah içerisinde çoluğuyla çocuğuyla yaşayacak bir gelecek umuduyla üretmekte inat ediyor. Ama saray ve şürekası Mardinli çiftçilerimizin sesini duymamakta ısrar ediyor. Tüm üreticilerimizin, buğday üreticilerimizin sesi olarak diyoruz ki bu yıl iki bin yirmi iki yılında buğdayın kilogram alım fiyatını yedi liranın altında açıklamanız durumunda çiftçiler Kazanamayacak. Çiftçimiz kazanmazsa, buğday tarlada kalırsa her birimiz gıda kriziyle kuru ekmeğe muhtaç duruma düşeceğiz. Yandaşa var, beşli çeteye var, çiftçiye yok. Bu düzen bitmeli. Bu düzeni bize layık görenler de gitmeli değerli, değerli arkadaşlar. İşsizlik rakamlarında Mardin maalesef ilk beş il arasında. Mardinli sandığa gitti. Mardinli kendini yönetecek yerel yöneticileri seçti. Peki Mardinliler şu an yerelde kendilerinin seçtiği yöneticiler tarafından mı yönetiliyor? Hayır. Kayyum. Mardin'in iradesine ipotek koyup her birine kayyum atadılar. Yine derin yoksulluğun en çok etkilediği kadınlar. Mutfakta tencereler kaynamıyor. Çocukların yatağa aç girdiği bir ülkeyi istemiyoruz. Bu yürüyüşte birlikte olalım diyorum. Hepinizi saygıyla.